Fırında tavuk ve patates. Malzemeler: altı tane baget tavuk, dört tane patates,
Stay down there, girl. Stay down there. My time to wine. Make them know say that nobody can stop me shine.
bir tane soğan, üç diş sarımsak, bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates sosu, yarım fincan su, bir fincan zeytinyağı.
Caribbean girl, them ever clean and refine. Girl, just make them know that you are one of a kind.
Baharatlar: bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı yedi türlü, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı tuz. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine tavuk ve patatesleri alıyoruz. Tavukları fırın ızgarasına yerleştiriyoruz. iki yüz derece fırında kontrollü pişirin. Afiyet olsun.